Merhaba, ben Elif. Bu videomda görmüş olduğunuz saç tokasının yapımını göstereceğim. Bu ara çok moda bu saç tokaları. Denemek istedim ben de ve çok güzel oldu. Yapımı çok basit diyemeyeceğim, biraz karışık ama kullanımı çok güzel bir toka oldu. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. Öncelikle bize bu şekilde kolay kıvrılabilen bir tel gerekli. Şimdi 12 santime 38 santimlik iki parça dikdörtgen kumaş kestim. Esnemeyen bir kumaş tercih ettim. İstediğiniz kumaş deneyebilirsiniz ama esnememesi bence daha güzel olur. Bu şekilde kumaşın yarısını işaretleyerek 6 santimden ortasından bir çizgi çekiyorum. Tabi cetvelle yaparsanız daha iyi olur. Ben şu anda cetveli bulamadım. Düz çizememiştim, şimdi düzelttim. En başından 13 santimler işaretliyorum. İki tarafından da yukarıya yarım santim, aşağıya yarım santim olacak şekilde yine bir işaret atıyorum. Ve buraları birleştiriyorum. Bu çizim kısımları biraz zorlayabilir sizi ama detaylıca dinlediğinizde, izlediğinizde kolayca yapabilirsiniz. Şimdi en baş bu çizgilerimden 3'er santimlik işaretliyorum. Burayı biraz fazla yapmışım. Orayı da yeniden işaretliyorum. Kenarları da bu şekilde ovalleştiriyorum, sivri olmasın diye. Şimdi bu gösterdiğim yerden dikeceğim. O 3'er santim bıraktığım boşluklardan dikeceğim. Şimdi çizdiğim yerden o araya bir boşluk bırakacağım. Kenarlarını dönerek dikkatlice dikiyorum. Şimdi gösterdiğim gibi sadece o işaretlediğim yere kadar diktim. Ortasını boş bıraktım. Şimdi orayı keseceğim. Kenarları oval olduğu için ufak çıtlar atmanızda fayda var. Çünkü çevirdiğinizde pot durmasın diye ufak ufak çıtlar attım. Şimdi bir parçasını diğerinin içinden geçirerek bu şekilde düzeltiyorum.
Gördüğünüz gibi dikiş içeride kaldı. İki tarafta da çok temiz bir görüntü oldu. Biraz potluklar oldu. Ben fazla kesememişim sanırım ama ütüyle düzeliyor oralar. İşte bıraktığım boşluk da orada. Şimdi önemli kısım bu. Gördüğünüz gibi bir tarafını bu şekilde katladım ve çevirdim, tutturdum. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Bu kumaşımı bu şekilde sarıyorum ve üstteki parçamı tutarak alttaki parçanın diğer tarafından üstüne koyuyorum ve bu şekilde kenarını dümdüz dikiyorum. Burası çok karışık gelebilir ama yavaşça izlediğinizde, dikkatlice izlediğinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Düz bir şekilde burayı dikiyorum ve bu diktiğim yerin kenarından açarak diğer tarafını çeviriyorum. Düz tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kolaylıkla zaten çevriliyor. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi tek tarafı dikilmiş oldu. Diğer tarafı açıkta kaldı ve aynı işlemi buraya da yapacağım. Dikilmiş yeri bu sefer bu şekilde yine katlıyorum. Bir parçam üstte, bir parçam altta. Alttaki parçayı tekrar alta geçiriyorum ve bu şekilde yine dümdüz dikiyorum. Tekrar gösteriyorum. Bakın bu tarafı açık, dikilmemiş. Buradan bu şekilde sarıyorum. Katlaya katlaya. Şimdi bu iki parçamdan birini tutuyorum. Diğerini alta geçiriyorum bu şekilde ve diğerini üstüne kapatıyorum. Ve burayı da dümdüz dikiyorum. Şimdi iki tarafını da diktim. Burayı şöyle dikişlerinden tutarak düzeltiyorum. Bu şekilde iki dikişlerini ve oraya isterseniz buradan dümdüz dikebilirsiniz. Köşeli bir toka istiyorsanız ama ben oval yapmak istiyorum. O yüzden şimdi kalem yardımıyla oraya bir ovallik vereceğim. Bu şekilde düz bir oval çiziyorum. Gördüğünüz gibi orayı da çizdiğim yerden düz bir şekilde dikiyorum dikkatlice. Diğer tarafı da aynı işlemi yaptıktan sonra orayı da dikeceğim.
Kenarlarını dikişe yakın bir şekilde kesiyorum. Çünkü oval olduğu için çevirdiğimizde pot durmasın diye. İki tarafı da aynı şeyi yaptıktan sonra artık içini dışına çıkarmanın vakti geldi. Şimdi burada bir boşluk bırakmıştık en başta hatırlarsanız. Oradan bütün kumaşı içinden çıkarıyorum. Kenarlardan 3'er santim bıraktığım boşluklar var ya, orada çıkarmıştık boşluğu. Şimdi o boşluk hala duruyor. Oradan çıkardık bütün kumaşı. Şimdi düzeltiyorum. Burayı aslında ütülediğinizde daha güzel olur. Şimdi bu şekilde gösterdiğim gibi 1 santim tel sığacak şekilde dümdüz bütün etrafını dikiyoruz. Düz bir şekilde dikebilmek için dikiş ayağımı en kenarına denk getirerek oradan hiç ayrılmadan dikiyorum. Bu şekilde diktim. Gördüğünüz gibi. Şimdi teli geçirmek için bu boşluğun tam karşısına bir boşluk daha açıyorum. Çok az bir boşluk açıyorum oraya. Şimdi telimi kumaşımın boyu kadar kestim ben, santimini ölçüp. Şimdi en uç kısmını bu şekilde kıvırdıktan sonra bir pense yardımıyla kenarlarından bu şekilde geçiriyorum. Bu kısım biraz zor olabilir, birazcık uğraştırıyor. Ama ben hızlı geçmeye çalıştım burasını sizi sıkmamak için. Düz geçirmek biraz zor oluyor. En sonuna geldiğimde diğer ucunu da aynı şekilde diğerinin içinden geçiriyorum. O kısmı videoya alamamışım. O kıvırdığım kısmın içinden geçiriyorum ve orayı da kıvırıyorum. Yani çengel gibi birbirine geçiriyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra orayı da kıvırıyorum. Birbirine geçirdim bu şekilde. Ve içine alıyorum orayı düzelterek. Şimdi bu kenarlarını dikiyorum tekrardan. Ve bu açtığım yeri de dikeceğim. Dikişe yakın bir şekilde burayı dikiyorum. Çevire çevire.
Şimdi şu kestiğim yeri de dikiyorum. Orası biraz zor olacak. Yani zor oluyor. Ayağına biraz yakın duruyor ama iğnenizi en sola aldığınızda daha rahat dikebilirsiniz. Bu şekilde zorlanarak diktim ama umarım siz daha kolay dikersiniz. Telli topuz tokamız hazır. Biraz uğraştırıcı bir toka oldu ama bence çok güzel oldu. Videolarımın devamını görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.